Merhaba arkadaşlar. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben çılbır yapıyorum. Ben malzemelerimi hazırladım. Gelin hep birlikte yapalım. Evet, çılbırın malzemeleri dört tane yumurta haşladım ben. Toz biberi, toz biber, kırmızı biberim var, sarımsağım var, tereyağım, tuz. Şimdi yoğurdumu hazırlayayım önce. Evet, bir tane sarımsağımızı rendeleyeyim. Evet. Biraz tuz atıyorum. Karıştıralım yoğurdumuzu. Evet. Şimdi ben haşladığım yumurtaları bunun üzerine doğruyorum. Ben suda yapmıyorum. Öyle sevmiyorum. Ben bu şekilde yumurtayı haşlayıp üzerine doğruyorum. Çok lezzetli oluyor böyle de, denemenizi tavsiye ederim. Çok pratik, kolay, lezzetli. İstediğiniz zaman yapıp yiyebilirsiniz. Sabah kahvaltısında, yemeklerin yanında salata olarak güzel gidiyor. Evet. Şöyle biraz yoğurdun içine bastıralım.
Şimdi sıra tereyağımızda. Evet, tereyağımızı eritiyoruz. Şimdi toz biberimi ve pul biberimi atıyorum. Beraber böyle yansın birazcık. Evet, tereyağım hazır. Evet. Şimdi tereyağlı, biberli tereyağımı döküyorum. İstediğiniz zaman yapıp yiyebileceğiniz çok güzel çılbır. Bakın çok güzel oldu, çok lezzetli. Denemenizi tavsiye ederim. Bize afiyet olsun. Siz yaparsanız size de afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın. Görüşmek üzere.